Girişinden itibaren adeta sizi sarmalar şekilde karşılar. Böylesine büyük bir genişliğe sahip bir yapıyı oturtmak elbette çok ince hesaplar da gerektirir. Kubbeyi tavana oturtmak için on üç bilinmeyenli bir denklemi kullanan Mimar Sinan, matematiğin bilinen dört ana işleminden farklı beşinci bir işlem yaptığı da söylenmektedir. Selimiye Camii'nde iki metre çapında seksen beş metre yükseklikte dört adet minare bulunur. Cümle kapısının iki yanındaki minarelerin şerefelerine üç ayrı yoldan çıkılır ve her minarede kullananların birbirleriyle karşılaşmadan şerefelere ulaşmasını sağlayan bir merdiven düzeneği vardır. Bu muazzam mühendislik gerektiren sistem Alman Meclisi'nin önünde bulunan büyük küre yapıda da kullanılmıştır. Geometri ve matematiği çok iyi kullanan Mimar Sinan, ustalık eseri Selimiye'nin yapımında birim daire metodu olarak bilinen ve bugün dahi mantığı çözülemeyen kendisine has bir yöntem de kullanır. Eserin akustik anlamda